Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> beş dakika önce e, bir maratonun ilk videosunu çektim. Bir hafta sonra bu videodan bir hafta sonra izlersiniz bu arada. Bugün kağıda yazdım çünkü telefonum kamera olarak kullanıyorum. O mu bu mu videosu yapacağız. Evet, aslında ben bunu kitaplığımın önünde yapmak <laughs> istiyordum. Ama kitaplığımın kurulmasına bir üç dört gün daha var sanırım ve siz hani Defne yeni video, Defne yeni video dediğiniz için dedim ki tamam atayım o zaman. E, video fikri bulamayınca dedim ki o zaman o mu bu mu yapacağım mecbur. Eğer çok beğenilirse, bu arada çok terliyorum ama çok şey. Eğer çok beğenilirse e, o mu bu mu iki yaparım. Bir sürü sorum var çünkü zaten. Hem beni de tanırsınız. Şimdi başlıyorum. Buralara yazarım zaten soruyu. Siz de benimle kaç tane aynı cevap verdiğinizi aşağıya yazarsınız. İlk kitabını okumak mı, ilk filmini izlemek mi? Ee, bu soruyu aslında çok fazla düşünmeyeceğim. Çünkü bence kesinlikle ilk kitabı okunmalı. Çünkü hani kitapta sonuç olarak betimlemelerle size çoğu olayı e, anlatıyor ve o betimlemeler sayesinde kafanızda o karakteri veya olayı kendi hayal gücünüzle düşünüyorsunuz. Eğer ilk filmini izlerseniz o filmde karakterleri direkt kitaba uyarlamaya çalışırsınız ve hatta şey sıkıntısı çok oluyor. Mesela filmde kitaba çok fazla bağlı kalınmadıysa e, diyor ki mesela kitapta kıpkıvırcık siyah saçları vardı ama filmde mesela düz ve siyah saçları var ve onu ona uyarlarken çok böyle şey oluyorsunuz, sinir oluyorsunuz ve uyarlayamıyorsunuz ve sizin için daha kötü bir hal alıyor. Bu yüzden kesinlikle ilk kitabı okunmalı bence. Seri kitap mı, tek kitap mı? Bence kesinlikle seri kitap. Çünkü evet, tek kitabın e, kendi bir karizması var. Böyle yani tek kitap okudum ve bitti. Hani o hikaye tamamen bir kitapta bitiyor. Çok güzel ama e, genelde kitaplığımdaki kitapları ben araştırarak aldığım için bütün kitapları beğeniyorum genel olarak okuduğum. Ve beğendiğim bir kitabın seri olmasını tercih ederim ki o karakterleri daha fazla okuyabileyim. Ciltli kitap mı, karton kapak kitap mı? Ya şöyle, okuma kolaylığı olarak karton kapağı tercih ederim. Çünkü istediğiniz gibi hani şey yapabiliyorsunuz onu. Ciltli kitap karton kapağa nazaran birazcık daha zor, hani tutarken illa onu böyle düz tutman gerekiyor. İşte birazcık bükemiyorsun, ne bileyim dizinin üzerinde koyuyorsan öyle okuyorsan ben çok yaparım. Yapamıyorsun falan filan. Ama e, ben kitap biriktirmeyi ve saklamayı, böyle onları baktığımda görmeyi çok severim ve ciltli kitaplar, kimse bunu inkar edemez bence, kitaplıkta çok çok daha güzel gözüküyorlar. O yüzden ciltli kitap. E-kitap mı, fiziksel kitap mı? Şimdi aslında ben okumaya ilk başladığım zamanlarda e-kitap çok okuyordum. Yani çok okuyordum derken e, korsan gibi olmasın diye kitap bende vardı. Ama mesela dışarıdayım veya bazen evde de kitabı böyle tutmak istemiyordum. Yatıyordum. Yatar pozisyonda kitap okuyamıyorsunuz. E, bu yüzden mesela telefondan okuyordum. Aynı kitabın e-kitap halinde okuyordum.
Ve benim için bilmiyorum çok daha kolay oluyordu ve çok daha fazla ilerleyebiliyordum. Ayrıca okuma alışkanlığını tam edinmediğim için e, elime kitap almak biraz daha beni zorluyordu sanırım nefsi manada. Ama şu anda hatta daha yeni e, çok sevdiğim booktuberlar kitap yazmaya başladı ve Wattpad'de yazıyorlar tabii. Wattpad'i indirdim, okumayı denedim ama yok, yani şu an e-kitap okuyamıyorum çünkü telefon minik olduğu için, minik bir şey olduğu için satırlar hemen bitiyor. Mesela böyle gidiyorsun, hızlı ağzını böyle hızlı hızlı okuyunca yok bitiyor. Böyle bir daha aşağı gidiyorsun ve benim konsantrasyonum bu çok bozuyor. Onun yerine e, sayfaları çevirerek okumak, kaç sayfa daha ilerlediğimi görmek. Bunlar daha hoş ve sayfa büyüklüğü, satır uzunluğu daha fazla olduğu için benim için daha kolay oluyor. Bu yüzden fiziksel kitap tabii ki de. Ayrıca saklayabiliyorsunuz okuduğunuz <laughs> kitapları. İnternetten kitap almak mı, kitapçıdan kitap almak mı? Yani bu soru kesinlikle internet. Yani ben bir yıldır falan tabii ki arada mesela çok beğendiğim bir kitap oluyor veya bir klasik oluyor. Klasiklerin fiyatı çok fazla değişmediği için mesela geçen D and R'dan bir klasik almıştım, okey. Ama onun dışında böyle tek tük istisnalar dışında, ki istisnalar kaideyi bozmaz, ben kesinlikle internetten kitap almayı tercih ediyorum. Çünkü gerçekten internetten böyle kitap almaya alıştıktan sonra kitabın arkasında yazan o e, sabit fiyatı vermek sizin çok zorunuza gidiyor. Yani ben niye o fiyatı vereyim kafasına giriyorsunuz. Çünkü internette arkasında yazan fiyattan on lira falan veya hatta on beş lira daha ucuz oluyor. Ki normalden bahsediyorum. Çok indirimden bahsetmiyorum. Bir de ekstra mesela dokuz doksan indirimine giriyor, on iki doksan indirimine giriyor, set olarak indirimlere giriyor falan. Bunlardan bahsetmiyorum bile ki bunlar çok çok daha büyük avantajlar sağlıyor. O yüzden ben bayağıdır e, internetten kitap sipariş ediyorum. Uzun seriler mi, üçlemeler mi? Şöyle, aslında eğer çok beğendiğim bir kitapsa uzun seri olmasını tabii ki çok isterim. Mesela şu anda Haşhaş serisi var. Haşhaş serisini çok seviyorum. Veya e, Warcross serisi vardı. İki kitap o ve daha fazla olmasını evet isterdim. Ama uzun kitaplar da bazen tabii ki yazara bağlı ama e, o şeyini kaybediyorlar. O çekiciliğini ve olayların o bütünlemesini kaybediyorlar. Yani aynen bölümleri uzadıkça kalitesizleşen Türk dizileri gibi bence. Bu yüzden aslında e, üçleme daha iyi. Çünkü uzun seri yapabilen yazar bence az ve bilmiyorum, üçlemeler daha hoş geliyor. Bu yüzden üçlemeler. <laughs> Siyah kapak mı, beyaz kapak mı? Şöyle, eğer tabii renkli olamayacaksa ben siyah kapağı tercih ederim. Çünkü şimdi ciltli düşünüyorum ve beyaz kapağı çok bir şey yapamazsınız ciltte. Ama siyah kapağı böyle mesela oymalı e, altın rengi yazılar yazılabiliyor. Çok güzel oluyor. Yani siyah kapağı özellikle böyle şömizini çıkarttığında çoğu kitabın zaten içi siyah oluyor. Ve E, oymalı olarak çok güzel e, gözüküyor. Yani benim çoğu kitabım mesela içi, bu yine Haşhaş serisinin mesela şömizini çıkarttığınızda siyah ve bilmiyorum beyaza kıyasla benim daha çok hoşuma gidiyor. Bana daha asil geliyor böyle. Siyah zaten severim, fark etmişsinizdir. <laughs> Kıyafetlerimin yüzde yetmişi siyah. Neyse, diğer soruya geçelim. Kitabı birkaç kişinin ağzından okumak mı, tek kişinin ağzından okumak mı? Şimdi şöyle, bu soru çok değişebilen bir soru. Yani mesela The One Hundred serisi var. Kitap kaç kişinin? Bayağı üç dört kişinin ağzında, ben eskiden okumuştum o yüzden hatırlamıyorum ama mesela The One Hundred serisinde bir sürü kişinin ağzından anlatılması beni zorlamıştı, onu hatırlıyorum. Yani yazarın bunu çok iyi yapabildiğini düşünmüyorum ama bazı kitaplar var ki mesela özellikle ben iki kişiyi tercih ederim. İki kişinin ağzından anlatıldığında e, evet daha seri oluyor ve hoşunuza gidiyor. İkisi de ana karakterse hele ki genelde öyle olur. E, daha hoşunuza gidiyor. O yüzden mesela iki kişinin ağzından anlatılacaksa evet birkaç kişinin ağzından anlatılması daha hoş. Ama özellikle üçten fazla kişinin ağzından anlatılacaksa benim kafam karışıyor ve e, aynı zamanda da yapmıyorlarsa, mesela kurgusu çok e, şey bir kurguysa, bilim kurgusu bir kurguysa, biri başka bir gezegende, biri başka bir gezegende, biri başka bir zamanda, işte zamanlar arası konuşuyor falan, böyle şey, kitaplar da var çünkü. Kurgusu da bu kadar uçuk kaçık bir kurguysa birkaç kişinin ağzından anlatılması hani gerçekten beni çok zorlayan bir şey. Bu yüzden aslında bu soruya ne cevap vereceğim bilmiyorum. İki kişi ağzından anlatılıyorsa birkaç kişiye ama e, <laughs> üç ve üzeri kişi ağzından anlatılıyorsa tek kişi ağzından desem kabul olur mu? <laughs> Net bir cevap vermesem, böyle desem kabul edin. Yatakta kitap okumak mı, koltukta kitap okumak mı? Şöyle, <laughs> bütün sorularda böyle bir eskiye gidiyormuşum gibi geliyor ama ben aslında e, bu özellikle karantinanın başlarında bizim salonda bir sarı koltuk var. Ve ben o sarı koltukta, o da camın böyle tam önünde, cam açık olunca böyle balkondaymışsınız gibi oluyor. Ve ben o sarı koltukta oturup bayağı hani saatlerce kitap okumayı çok seviyordum. Çok hoşuma gidiyordu. Ufak ufak esiyordu böyle ve e, böyle her şekle girebileceğiniz bir koltuk. Çok rahat edebileceğiniz bir koltuk. Ama bu sıralar e, özellikle şu İzmir'den geldikten sonra ben o koltukta çok fazla okumamaya başladım. Çünkü ben geldiğimde odamın şekli değişmişti <laughs> bana söylenmeden. O yüzden şu anda arka plan sıkıntısı da çekiyorum. Yani kitaplığım gelmeyecek olsaydı da bayağı bir arka plan sıkıntısı çekecektim. Çünkü geçen ilk videolarımda kamerayı koyduğum yerde şu an yatağım var. Ee, odamın şekli değiştiği için de yatağım pencerenin önüne gelmiş. Ve pencereyi böyle aralık açtığınızda yatağıma böyle bir sürü e, Yastık koyuyorum. Ve böyle yastıkların e, üzerinde böyle bir de şey var. Tepsi gibi bir şey var. Böyle koltuğa falan veya yatağa koyabilmek için böyle altı poşet gibi bir şey koyuyorsunuz böyle dümdüz. Üzerinde kahvemi koyuyorum, onu yatağımın üzerine koyup. Orada böyle yine püfür püfür, hem de kendi odamdayım. Sessizlik. Odamda sadece ben varım. Karşımda kitaplığım var falan. E, bu sıralar daha çok hoşuma gidiyor ve bayağı artık yatağımda oturup saatlerce okuyabiliyorum. Yani yatağımda kitap okumak. Bu video bu kadardı. Çünkü birazcık soru saklayayım ki o mu bu mu'yu beğenirseniz o mu bu mu iki yapabileyim. Teşekkürler arkadaşlar beni izlediğiniz için. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir de e, videolarımı sevdiyseniz abone olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum.